Ah! Wow! Wow. Ben sıçtım.
Amazing.
Amazing. Wow.
Oh! Oh!
Vur bana da. 8 saniye. Ver bu sefer de son dakika bana ver. Bana ver. Bana ver. Aldım. Aldım. Son dakika bu sefer ben aldım. Hayır.
Ben de son anda gitti ya.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı benim şey kayamaya bu. He. Abriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. Ya bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Ulan! 20'ye gidiyorum. Lan 20'ye gidiyorum. Ay bok yemişsin.
Çok iyi oldu.
Lan lan. Ali abi. Ay bok yiyen ananı avradını. Ali abi.
Ay, Ali abiye bağırıyor bak.
Lan 20'ye düştüm 20'ye. Nasıl insansınız he?
Oğlum Lan yok Kayseri Spor amına koyayım.
Kömür spor daha bırak.
Ya kanka ne oldu?
Kardeşim bir saniye. Takım dediğim Bursa Spor'dur.
Aksini iddia eden orospu çocuğu.
Konu sen var asmış değilsin. Postere bakıp konuşuyorum.
İnternet kopuyor amına.
Evet ya. Baba.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam.
Beraber olmak seninle çok güzel belki.
Only you.
Annen çok başka.
Ama böyle yani erkek ödeyecek tabii ki de yani biz kızız yani falan yaptığı zaman
Ben triggerlanıyorum. Damarlarım şişiyor hemen.
Dikkat edin öyle kızlara. Yani hani kız arkadaş elde edeceğim diye öyle kızları şımartmayın. Onu söylemeye çalışıyorum. Var öyle delikanlı kızlar. Bu parayla alakalı değil sadece tabii de.
En güzel ilişki, en güzel arkadaşlıklar bir şeyleri paylaştığın arkadaşlıklardır.
Paylaşmadığın takdirde o ilişki ilişki değildir. O köleliğe girer.
Uy Şazan burası.
Of ya, Frenzy uzağa sıkmaz ki.
Üf.
Pulling out the coupe at the lot.